Kendimi yirmi yaş daha yaşlı hissediyorum.
Oldukça zor dönemler geçiren ve hayatında yeni bir sayfa açmak isteyen Ebru Hanım'a kulak veriyoruz şimdi.
kırk üç yaşındayım. Bir evlilik geçirdim. Küçük yaşta ayrıldım. yirmi dört yaşında bir oğlum var şu an. Askerde. Annem, kardeşim ve oğlumla birlikte yaşıyorum. on sekiz yaşında evlendim. Kötü bir evliliğim oldu. İki yıl sonra ayrıldım. Anne ve babamın yanına sığındım. iki bin on altı yılında büyük bir trafik kazası geçirdik. Annemin sağ eli koptu ve iki kez ameliyat oldu. Şu an işlevini kaybetti. Ondan sonra dayım vefat etti. üç ay sekiz gün sonra babam vefat etti. Ani bir kalp krizi sonucu.
Ne yazık ki yaşadıkları onu oldukça yormuş ve adeta mutlu olmayı unutmuş.
Yani çok fazla zordu. Ve sonra tabii buna da alış, alıştık. Ve bu şekilde hep çok mutsuzum. Ve birazcık mutlu olmak istiyorum. Bu, bu yüzden katıldım bu programa da. Size güveniyorum. Aynaya bakmak bile istemiyorum artık. Yani fazla mutsuzum.
Fazlasıyla mutsuz olduğunu biliyoruz Ebru Hanım'ın ve kendi kendimize söz veriyoruz. Onu tekrar mutlu günlerine geri döndürmek ve güçlü bir kadın haline getirmek için kolları sıvıyoruz. Ama önce sokağa çıkıp kaç yaşında gösterdiğini öğrenmemiz gerekiyor.
kırk beş kırk altı gibi.
elli yaşında vardır.
kırk yedi civarı olabilir mi?
kırk altı. elli yaşında.
kırk yedi olabilir mi?
kırk altı gösteriyor hanımefendi.
kırk sekiz. kırk yedi. kırk dört kırk beş.
Zorlu yıllar ne yazık ki kırk üç yaşındaki Ebru Özhan'dan çok şey götürmüş. Yıllara meydan okuyan güzel oyuncu Arzum Onan, Ebru Hanım'dan sadece üç yaş büyük. Dünyadan bir örnek verecek olursak kırk dört yaşındaki Angelina Jolie ile aralarında sadece bir yaş var.